Bazı şeyler yapılmakta geç kalındığı vakit fecaat yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi geçenlerde, geçen seneydi zannedersem, bir tane valinin birisi pavyonları kapattı. Hangi ildi hatırlamıyorum. Ama ilin birisinde pavyonları kapattı. Dedi ki kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak ben burayı kapatıyorum dedi, kapattı. Belli bir zaman sonra buralar tekrar açıldı. Şimdi vali orada dirayet göstermiş, risk almış, karşısına kumar baronlarını almış, uyuşturucu çetelerini almış, kara para aklayanları almış ve bunları kapatmış. Bu valiye destek olmak lazımken öbür taraftan adam başka bir kanun maddesine dayandırarak mekanlarını açıyor. Yani bir taraf tarafa gideceğiz diye uğraşıyor, <laughs> bir taraf bu tarafa gideceğiz diye uğraşıyor. Bu çok başlılık. Çok başlılığın olduğu yerden hayır gelmez. Ne yaptığımız belli değil. Ülke olarak söylüyor. Ne yaptığımız belli değil. Dirayetli bir idare lazım. İdare dirayet gösteremiyor. İdare benim gibi konuşuyor anca. Ben konuşuyorum burada. İdarede